Üstünde böyle izler olan bir muz görürseniz hemen çöpe atın. Nesi bu kadar kötü olabilir ki? Sonuçta muz bunlar. Lezzetlidir, besleyicidir ancak insanlara zarar verme ihtimali de vardır. Bir dakika, bu son söylenen de neyin nesi? Küçücük bir muz. İnsana nasıl zarar verebilir ki? Peki ya bugünlerde bazılarının sizi kolaylıkla hastanelik edebileceğini söylesem? Evet, aynen. Bunu kesinlikle duymak istersiniz. O zaman şimdi lütfen yeni videomuzu izlemeye devam edin. Olumlu Bak kanalımızda her gün yayınladığımız birbirinden önemli ve yararlı bilgilerle dolu birçok videomuz var. Bu sebeple herhangi birini kaçırmamak için bu bildirim zilini çalmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi muzlara geri dönelim. Potasyum dolu bu meyvenin bir tehlike sergilediği ilk şaşırtıcı ve büyük vaka 2013 yılında meydana geldi. Olay çok umulmadık bir şekilde cereyan etti. 29 yaşındaki İngiliz bir kadın hepimizin ara sıra yaptığı gibi birkaç tane muz aldı. Muzların birinin üstünde beyaz tüylü noktalar gördü. Ama bunların sadece kabuğun üstündeki küf olabileceğini düşündü. Ancak muzu yemek için soyduğunda, buna hazır olun, sadece muzun içinde değil, masasının üstünde ve yerde yüzlerce küçük örümcek gördü. Evet, tam bir kabus senaryosu. Kadın hızlı davrandı ve muzları toparlayıp para iadesi için soluğu markette aldı. Hemen böcek ilaçlama firmasında araması gerekti. Çünkü evi bir korku filminden fırlamış gibi gözüküyordu. Böcek ilaçlamadan gelenler, bunların Guinness Dünya Rekorlar kitabına göre dünyanın en zehirli örümcekleri olan Brezilya gezgin örümcekleri olduğunu bildirdi. Ve bu örümceklerin zehri çıngıraklı yılanınkinden 30 kat daha güçlü. Görünüşe göre bu zehirli örümcekler ağaçtan toplandıktan sonra muz demetlerine saklanıyorlar. Neyse ki kimse ısırılmamıştı. Ama aile yine de kesinlikle güvenli hale gelene kadar 3 gün evlerinden ayrılmak zorunda kaldı. Tabii bu olay aile üzerinde kalıcı bir etki yarattı ve kadın artık muz almaktan çok korktuğunu itiraf etti. Kim onu suçlayabilir ki? Bu insanı gerçekten şoke eden bir şey. Maalesef bu olay türünün tek örneği değil. Bundan sadece bir yıl sonra İngiltere'nin Staffordshire şehrinden iki çocuk babası bir adam eve muz alıp bunları pencerenin yanındaki bir meyve kasesine koyduğunda aynı hikaye tekrarlandı. Birkaç gün sonra pencerede ve perdenin her yerinde yüzlerce küçük örümceğin meydana getirdiği beyaz lekelerin oluştuğu korkunç sahneyi gördü.
Tabii ki hemen böcek ilaçlamayı aradı ve o da ailesine hemen evi terk etmeleri gerektiğini söyledi. Eve 3 gün sonra geri dönmelerine izin verildi. Uzmanlar çok küçük olduklarından bunların hangi tür örümcekler olduğunu belirleyemese de bunların da Brezilya gezgin örümcekleri olabileceğini öne sürdüler. Hadi ama bu 5 yıl önceydi. Eminim bu muzları istila eden örümcek sorunu şimdiye kadar çözülmüştür, değil mi? Hiç de öyle değil. 2017 yılı Mayıs ayında 30 yaşında İngiliz bir kadın muzunu soymak üzereyken üstünde beyaz bir yumurta kesesi olduğunu fark edince bu korkunç olayın kurbanı oldu. Bu kese aniden açıldı. Yüzlerce örümcek kadının ellerini ve kollarını sardı. Hikayenin geri kalanı aynı. Kadın ve 7 aylık oğlu 3 gün boyunca evlerini terk etmek zorunda kaldılar. Böylece ilaçlamaya gelenler evi bu ölümcül örümceklerin tümünden kurtarabildi. Ve tahmin edin bunlar hangi türdü? Aynen, Brezilya gezgin örümcekleri. Hey, kimse ülkeye girerken bunların vizesini kontrol etmiyor mu? Ama bu hikayelerin en korkunçu değil. Zehirli örümcekler aldığınız gıdaların sadece görebileceğiniz yerlerinde olmazlar. Aynı zamanda bunların arasında da gizlenmiş olabilirler. 2018 yılı Temmuz ayında Connecticut'lu bir kadın marketten satın aldığı paketlenmiş üzümlerde son derece ölümcül bir karadul örümceği buldu. Daha da kötüsü kadın ve oğlu bu korkunç keşfi yaptıklarında üzümün yarısını yemişlerdi. Şükürler olsun ki kimse bu olaydan zarar görmedi. Ama durumu bir hayal edin. İşin korkunç yanı bunun gibi bir şey herkesin başına gelebilir. Bütün bunlar insanın kanını dondursa da uzmanlar meyvenin içinde örümcek bulmanın aslında iyiye işaret olduğunu söylüyor. <laughs> Nasıl yani? Görünüşe göre bunlar sadece meyveler üzerinde daha az kimyasal kullanılmasına uğraşan haşere yönetim uygulamalarının sonucu. Ve örümcekler de bu çabanın bir parçası. Ama yine de kim bir meyveyi ısırdığında önünde bir ağız dolusu örümcek bulmak ister ki? Bana sorarsanız ben bu bir daha olmasın diye gereken her şeyi yapardım. Siz yapmaz mıydınız? İyi de peki bu durumda ne yapabilirsiniz? Basit. Satın almadan önce meyve ve sebzeleri mağazada dikkatlice inceleyin. Üstünde veya hatta etrafındaki meyvelerde garip beyaz lekeler görürseniz onları market sepetinize koymayı bile düşünmeyin. Genel olarak en iyi muz seçimi onları ne için kullanacağınıza bağlıdır. Yeşil muzun yavaşça olgunlaştığını, olgun sarı olanlarınsa renginin çok çabuk kahverengiye dönüşeceğini unutmayın.
Ve bu kahverengi lekelere veya yükleme sırasında verilen hasara karşı da yakından bakmayı unutmayın. Bunlar da iyiye işaret değildir. Ama muz hakkında bu kadar konuştuğumuz yeter. Eve götürdüğünüzde en az onlar kadar felakete dönüşecek daha birçok harika meyve var. Peki bu meyveleri nasıl doğru bir şekilde seçebilirsiniz? Endişelenmeye gerek yok. İhtiyacınız olan tüm ipuçları bende. Evet, başlıyoruz. 1. Elma. Elma satın aldığınızda bunların üstünde örümcek bulmaktan kesinlikle endişe etmenize gerek yoktur. En azından böyle bir durumun şu ana kadar bilinen bir örneğine rastlanmadı. Yine de bilmeden çürük bir elma ya da üzerinde küf olan bir tanesini seçerseniz bu sizi hasta edebilir. Ve elmaların sadece biri küflenmişse küfün diğer elmalara sirayet etmesi uzun zaman almaz. Yani söylemeye herhalde gerek yok ama küflü elma almayın ya da yemeyin. İkinci olarak elmanın bir yerinde bir delik görürseniz onu da almayın. Bu delikler küf ya da böcekler yüzünden olur. Elmanın içinin de küflenmesine sebep olabilir. Elmanın iyisi dokunduğunuzda sağlam, rengi tam oturmuş ve hoş bir kokuya sahip olmalıdır. 2. Armut. Armutlarda dikkat edilecek şey onları ne zaman yiyeceğinize bağlı. Olgun olanlarından almak istiyorsanız sapının çıktığı üst kısmına parmağınızı bastırın. Eğer yumuşaksa istediğinizi buldunuz demektir. Ama dikkat edin, birçok meyvede olduğu gibi olgunlaşmış armutlar hızla bozulabilir. Bu yüzden bunları hemen tüketmek gerekir. Almak üzere olduğunuz armudun her yeri yumuşaksa bu onun yenmeyecek kadar olgunlaşmış hale geldiğini gösterir. Ancak birkaç gün sonra yemeği planlıyorsanız üst kısmı sert olmalıdır. Böylelikle tam olgunlaşması için birkaç gün daha gerektiğini anlarsınız ki tadı da tam olarak o zaman çıkar. 3. Portakal. Ve yine portakal bu hiç de hoş olmayan 8 ayaklı sürprizlere karşı oldukça güvenli bir meyvedir. Aslında portakal örümcek kovucu olarak bile kullanılabilir. Ama portakalların çok yumuşak ve küflü olanlarını tüketmeseniz daha iyi edersiniz. Bu meyvede rengine göre seçilir diye büyük bir yanılgı var. Bu her zaman doğru olmayabilir çünkü olgunlaşmış portakallar tekrar yeşillenebilir. Bunun yerine sert, pürüzsüz ve ince kabuklu olanlarını seçin. Portakalın üzerindeki kahverengi lekeler kötüye işaret değildir. Çünkü bu işaretler bu tür ürünün sıcak ve nemli bir bölgeden geldiğini gösterir. Tabii böyle gözüken bir portakalı satın alıp almamak size kalmış. 4. Üzüm. Şu travmatik karadul olayını unutmaya ve üzümlere bir daha bakmaya çalışalım. En önemli sorunun cevabını biliyorsunuz. Evet, çok az da olsa onların içinde bir örümcek bulma olasılığı var. Ama bu gerçekten pek sık olmaz.
Buna göre eğer hala üzümleri çekici buluyorsanız işte bilmeniz gerekenler. Her şeyden önce rengi en iyi lezzet işaretlerinden biridir. Yeşil üzümlerin en tatlı olanları rengi sarı yeşile çalanlardır ve kırmızıların da iyileri ise koyu kırmızı olanlardır. Siyah üzümlere gelince çok koyu siyahlarını seçmek daha iyidir ve hemen hemen her meyvede olduğu gibi üzümün de sert ve küfsüz olması gerekir. Hepsi bu kadar. Bu basit kurallara riayet ederseniz masanızda her zaman çok tatlı üzümler olur. 5. Şeftali. Şeftali lezzetli bir meyvedir ve en iyilerini seçmek bazen zor olabilir. İyi bir şeftali için ilk ipucu canlı bir renge sahip olmasıdır. Burada tek dikkat edilecek nokta üstü yeşil olan açık renkli bölümleridir ki bu şeftalinin çok erken toplandığını ve tadının olgun olanlar kadar iyi olmayacağını gösterir. İkinci ipucu sertliğidir. Şeftali ne kadar suluysa o kadar olgun demektir. Armutta olduğu gibi şeftalinin de üstüne bastırmalısınız. Eğer parmak batıyorsa şeftali olgunlaşmış demektir. Ve en önemli şey küf barındırmamasıdır. Gerçi bu almak istediğiniz herhangi bir meyve için de geçerlidir. Bugün gördüğünüz gibi küf gibi görünen bir şey tehlikeli bir örümceğin evi olabilir. Öyle olmasa bile küflü bir meyveyi ne yemeli ne de evde tutmalısınız. Bu yüzden dikkatli olun ve ürünü almadan ve yemeden önce her şeyini kontrol edin. Peki ya siz aldığınız herhangi bir meyvenin üzerinde hiç böyle garip izler gördünüz mü? Tehlikeli olabilecek meyveleri tespit etmenin başka yollarını biliyor musunuz? Bize aşağıdaki yorumlarda bahsedin. Bu videoyu bilgilendirici bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve tanıdığınız herkesle paylaşmayı unutmayın. Ve hayata daha olumlu bakmak için abone ol tuşuna tıklayıp ailemize katılın. Yakında görüşmek üzere.